Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün son zamanların en çok araştırılan ürünlerinden biriyle karşınızdayım. Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro iki Plus. Vacuum <laughs> adını yanlış söyledim ama çok uzun bir adı var ve çok güzel de işlevleri var. Bunu üç gündür deneyimliyorum. Sizlerle birlikte önce kutusunu açacağız arkadaşlar. Ondan sonra da kutu açılışını gerçekleştirdikten sonra bu ürünle ilgili görüşlerimi ve kullanma kolaylıklarını anlatacağım. Arkadaşlar bu ürünü ben kirala bunu üzerinden kiraladım. Neden kiraladım diye sorabilirsiniz. Bir kere ürünün fiyatı çok yüksek. Ürünün fiyatı çok yüksek olduğu için benim bunu kısa vadede alma şansım yoktu şu anda. Ve ben de bunun videosunu çekmek istiyordum. Hem de deneyimlemek istiyordum. Kendi açımdan kiralamak çok mantıklı geldi. Çünkü çok uygun fiyatlara kiralama ücretleri var. Bir kere sizler için neden kiralamak mantıklı ondan bahsedeyim. Siz bu üründeki parçaların eskimesinin maliyetini üstlenmiyorsunuz. Yani kiralama süresi bittikten sonra ürünü tekrar markaya geri yolluyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra başka bir ürünü kiralayabiliyorsunuz. Her sene bu ürünlerin yeni modeli çıkıyor artık neredeyse. Teknoloji daha da hızlı gelişiyor. Her sene yeni bir model almak zorunda değilsiniz. Ve taksitlere böldüğünüz zaman bile kiralama parası çok uyguna geldiği için aslında her sene yeni model alıyormuş gibi ama daha ucuza en yeni sürümünü kullanabiliyorsunuz ürünlerin. Çok karışık bir cümle gibi gelebilir ama böyle baştan baştan <laughs> izleyin, mükemmel bir cümle kurduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar kısacası siz de bu ürünü benim gibi kirala bunu nokta com'dan kiralamak istiyorsanız aşağıya linkini bırakacağım. Gidip inceleyebilir, daha farklı ürünleri de oradan kiralayabilirsiniz. üç gün içerisinde kargolandı ve bana geldi. Ürünü de sizler için deneyimledim. Şimdi devam edelim ürünün özellikleriyle. Arkadaşlar şimdi Mi, Mi Robot Vacuum Mop Pro iki Pro Plus modeli. Bunu kutusundan çıkartıyoruz ve beraber inceleyeceğiz. Yani ben de çok merak ediyorum gerçekten nasıl bir yapıya sahip diye. Şimdi arkadaşlar bu modelin diğer modellerden farkı şu. Bu kameralı sensörler kullanıyor. Bu sayede de üç boyutlu modelleme yapabiliyor. Ayrıyeten de çekim gücü üç bin Pascal'a çıkarılmış, en güçlü çekim gücüne sahip olan modeli olduğu söyleniyor. Ve tabii ki temizlerken de hem telefondan kontrol edebiliyorsunuz hem de otomatik olarak kendisi halıyı tanıyor ve çıkış yapabiliyor diyor. Bunu da ayarlardan açmanız gerekiyor. Onu da göstereceğiz. Ve temizlik yaparken de paspas atıyor diyebiliriz bunu tabiri caizse. Şimdi şöyle kutusunu kaldıralım. Şuradan açalım. Kutuyu çevirelim. Abi şu şekilde açıyoruz. Ee, bu kodu taratarak uygulamayı indirip eşleştirmesini yapabiliyorsunuz. Bizi hemen burada garanti belgesi ve kullanım kılavuzları karşılıyor. Ve şurada da yanlış bilmiyorsam şarj istasyonu bizi karşılıyor. Hemen bakalım. Evet, bu bir önceki serisine göre inanılmaz küçülmüş. Zaten genelde resimlerinden hatırlarsınız. Bildiğiniz ev gibiydi. Şu anda sadece küçük bir yapı. Buraya kendisi giriyor ve şarj oluyor arkadaşlar. Bunu da kenara bırakıyoruz. Şurada da bakalım ne var.
Kutusunun içinden. Buradan paspas mop ucunun çıkması gerekiyor diye biliyorum ama bir kez daha kontrol edeceğiz şimdi. Aynen öyle. Buradan da arkadaşlar mop yapan ucu çıkıyor. Şöyle göstermemiz gerekirse mop yapan ucu burada. Bunun içerisine sadece su koyuyorsunuz. Burada özellikle söylemişler. Lütfen de deterjan ve e, antibakteriyel ürünler kullanmayın. Sadece su kullanın. İşiniz bittiğinde de arkadaşlar bunu şöyle cırt cırtlarından ayırıp şöyle yan taraflardan çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Bu tamamıyla temizlik amacıyla yapılmış bir şey. Bunu deneyeceğiz. Ve artık burada da Xiaomi'nin kendi robot süpürgesiyle baş başayız arkadaşlar. Tabii ki bunu kirala bundan bir önceki kiralayan arkadaşımız ayaklarını takmış. Şöyle alttan gösterelim arkadaşlar ürünü. Şimdi burada ortada görmüş olduğunuz yapı halıyı ve normal tabanı temizliyor arkadaşlar. Ya fırça görevi görüyor. Şurada görmüş olduğunuzda ulaşamadığı noktalara ulaşması için fırça görevini görüyor. Yani bu aslında buradaki alttaki sensörleri de görüyorsunuz, çarpmasını önlemek amacıyla kullanılıyor. Şurada da arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bunu da göstereyim ben size hazır açmışken. Şuraya iki yandan bastırıyorsunuz ve bunu çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Şöyle bakın. Bunu yanlardan şu şekilde çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Bunu çıkartabilirsiniz. Çünkü buradaki kamera ve sensörleri engellediği söyleniyor. Bunu çıkartıp kenara koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Burada da yanlış hatırlamıyorsam haznesi var. Haznesini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde çıkartılıyor. Ve bunu boşaltmanız gerekiyor. Burada da filtreleri var. Kendimizi yıkayarak temizleyebiliriz. Ve takması da çok kolay zaten. Buraya bıraktığınızda takılıyor. Şu anda yapmamız gereken tek şey Mi Home'a bağlanıp bu uygulamayı kurarak bunu yapmak arkadaşlar. Şuradan da mopu takalım bir. Böyle değil mi? Ama buna su koyup takmam lazım. Mop da bu şekilde takılıyor. Çıkartması da çok basit. Yanlardan basıyorsunuz ve şuralara çıkıyor arkadaşlar. Buna da su koyup takacağız. Tamam. Arkadaşlar kutu açılımını izlediniz. Şimdi kutu açılımından sonra ben ürünü kurdum ve ben öğrenci evinde yaşıyorum bir nevi. Çünkü tek yaşıyorum. Bekar evi diyelim daha doğru olur. Bekar evinde doğal olarak ben her gün temizlik yapamıyorum. Yani her gün evi süpüremiyorum. İşten geliyorsun, yorgun oluyorsun falan. Ama Xiaomi'nin benim en çok faydalandığım özelliği otomatik bir şekilde telefonumu bağlayıp kurduğum saatte temizlik yapması.
Uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Günlük otomasyon temizlik süresini ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Yani ben saat dörde ayarlıyorum atıyorum. dörtte çıkıyor, temizliğini yapıyor ve standına geri dönüyor. Temizlik yaparken standına geri döndüğü zaman haritalama işlemini tamamlamış oluyor. Benim evimde temizlenen alan otuz metrekare olarak gözüküyor ve yüzde yirmi beş şarjla otuz metrekareyi standart temizlik gücünde temizleyebiliyor. Ben hayatımda evimin bu kadar pis olduğunu maalesef düşünmezdim. Çok zoruma gitti. dört gün arka arkaya çıkarttım ve dört gün her çıkışında kendi içerisindeki o pislikleri topladığı yer doldu arkadaşlar. Filtreyi temizledim, yıkadım, tamamen kuruladıktan sonra tekrar yerine koydum ve kullanmaya devam ettim. Yani inanamadım ama şunu fark ettim. Gerçekten evimin zemini Xiaomi Mi Mop Pro'yu kullanmaya başladıktan sonra parlamaya başladı. Halılardaki bütün tiftikler gitti. Zaten bir tarafı temizlediğimiz, bir tarafı temizlemediğimiz görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Bir taraf pırıl pırılken öteki tarafta tiftikler var. Bu arada şunu sizlere söyleyeyim. Bir kere bu ürünün yolunda kesinlikle kablo, ip, dolanacak herhangi bir şey olmamalı. Halılarınız saçaklı olmamalı ve lütfen arkadaşlar ürünün temizlemesini istediğiniz yerdeki engelleri kaldırın. Ben şu rivayeti çok duymuştum. Kara, artık kameralı bu bir model olduğu için karanlıkta çok iyi gidemiyor denmişti. Ama gayet on numara beş yıldız bir şekilde karanlıkta bile, düşük ışıkta bile yolunu buluyor. Zaten bir sürü sensör var üstünde. Bu sensörler sayesinde kendi yolunu buluyor ve girebildiği her yere girip temizliğini gerçekleştiriyor. Arkadaşlar açıkçası şunu söylemem gerekiyor size. Her gün evime temizlikçi bir insan geliyormuş gibi hissetmeye başladım. Her eve geldiğimde evin temiz olması hoşuma gidiyor. Yemekten sonra bile temizliğe çıkartıyorum, temizliği yaptırıyorum ve tekrar geri yuvasına döndürüyorum.
Şu an sesim ne kadar az çıktığını fark edin diye konuşuyorum.
Ve sesi inanılmaz az.
Sesi gerçekten az.
Ne altı ne üstü hiçbir şekilde komşunuzu rahatsız etmeyecek şekilde temizliğinizi yapabilirsiniz. Gene de tabii çok geç saatlerde çalıştırmayın ama normal bir elektrik süpürgesine göre inanılmaz az ses çıkartıyor. Beni çok şaşırttı. Bu ürünle ilgili benim kullandığım kısa süre boyunca kendime aldığım notlar bunlardı. Sizin bir sorunuz varsa ürünle ilgili lütfen bana sormayı unutmayın. Eğer HEPA filtreniz çok tıkandığını düşünüyorsanız lütfen filtrenizi değiştirin ve düzenli aralıklarla haznesini boşaltın. Ufak bir haznesi var. otuz metrekare bir evi döndüğünde eğer biraz kirliyse hemen dolabiliyor. Zaten haznesi dolduğunda ve haznesini çıkarttığınızda Türkçe bir şekilde uyarı veriyor. Temizliğe çıkarken de şimdi temizliğe çıkıyorum diyor. Yani gerçekten sanki evde size yardımcı olan bir arkadaşınız varmış gibi davranıyor. Şunu soranlar da çok olacaktır eminim. Elektrik faturasına bir yansıması var mı? Arkadaşlar üzerindeki pil beş bin yirmi miliampermiş. Yani benim internette gördüğüm değerler tabii ki. Şöyle düşünün, siz telefonunuzu her gün şarja takıyorsanız bu da sürekli şarjda olan bir telefon gibi aslında. beş bin yirmi miliamper bataryayı telefonunuzla prizle doldurmak Yani sizin bütçenize maksimum yirmi otuz lira yansır diye düşünüyorum elektrik faturanıza. Benim çok yansımadı şu ana kadar ama sizin de yansıyacağını düşünmüyorum. Aklıma gelen, not aldığım ürünle ilgili anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Beni ilk defa bu kadar heyecanlandıran, mutlu eden ve memnun eden bir ürün kullanmış oldum. Buradan Kirala Bunu'ya da çok teşekkür ediyorum. Ürünü tam zamanında yolladılar. Yani iki gün içinde geldi. Annem de gelecekti beni ziyarete. Bu arada <laughs> evi de bir temizlemiş oldum gerçekten. Arkadaşlar üründen çok memnunum. Kesinlikle bütçesi yeten herkesi bu ürünü almaya davet ediyorum. Bütçesi yetmeyen arkadaşlar için de tekrar söylüyorum. Aşağıya Kirala Bunu'nun internet sitesini bırakacağım. Oradan kiralayıp bu ürünleri deneyimleyebilirler. Umarım sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.